Ben, ismail ve Rüstem. Yılbaşını kutluyoruz bu gece ve üçümüz üç kadehten İstanbul'u yudumluyoruz. İstanbul zehir zemberek, İstanbul buruk, İstanbul acı. Susuz içilmiyor İstanbul, mezesiz gitmiyor. Suyumuz halis taşdelen, mezemiz sakız leblebisi. Sonra kahır, hüzün ve elem. Şerefe İsmail, şerefe Rüstem. Rüstem'in aklında bir kız, 19'unda civelek. Hey gidi baba Rüstem, hey gidi kahpe felek. Kızın adı Müjgan, kolej mezunu. Saçları sarı mı sarı, gözleri yeşil mi yeşil. Rüstemmiş, şiirmiş, aşkmış, kızın umrunda değil. Kızın babası tüccar, yani kızın her şeyi var. Rüstemse fukara mı fukara, 5-10 kitap bütün varlığı. Bir kendi, bir anacığı Kasımpaşa'da otururlar. İki odalı bir evde babadan kalma. Hadi Rüstem, hadi kararıp durma, çek bir fırt daha. İçkiler benden bu gece, mezeler dahil. Şerefe Rüstem, şerefe İsmail. İsmail'i tanır tekmil Adem babalar. Fukara İsmail, garip İsmail. Onun da başka bir derdi var. Geçen ay işinden çıkardılar İsmail'i. İçmesin de ne yapsın? Olacak şey değil. Karısı Meryem, oğlu Erol, kızı Serpil. Üç kişi onun eline bakar. Erol bu yıl ilkokulu bitirecek. Serpil enstitüde. Dayan İsmail, dayan. İsmail'in işsiz, İsmail parasız, İsmail'in hali duman. Bereket Meryem bacı dikiş dikiyor. İsmail'e, Erol'a, Serpil'e bakıyor. İsmail, koca İsmail. Hadi çek bir fırt daha. Şerefe İsmail. Ama hangi şerefe orası belli değil. Bütün şerefler kepaze şimdi. Bütün insanlar rezil. Biz o rezillerden üç kişi hışım gibi çöktük bu gece Arap'ın meyhanesine. Ben, İsmail ve Rüstem. İstanbul'u yudumluyoruz kadehlerden. İstanbul'un tuzu kuru, bizimki yaş. Yine hancıyı söylüyor biri plakta. Şu bizim hesabı gör yavaş yavaş. Ya biz nerede yıllanıyoruz? Ulan İstanbul, asılmıştan beter ettin bizi. Ulan biz böyle olacak adam mıydık? Yıktın, yıprattın, eskittin bizi. Ben, İsmail ve Rüstem. Hani o bir zaman seni seven kişiler. Şimdi sevmiyoruz artık. Bırak yakamızı. Yeter İstanbul, yeter. Rüstem sevdiğini alsın, İsmail bir iş bulsun. Bırak da herkesin dünyası daha güzel olsun. Ulan İstanbul, ulan İstanbul, gözünü sevdiğim İstanbul. Sokaklarında gezdiğim, şiirini yazdığım, her gecesinde canımdan bezdiğim güzel İstanbul, kahpe İstanbul, canım İstanbul.